Ayşenur Arslan, 24 Temmuz 2025, HalkTV.com.tr. Erdoğan'a yangın soruları. Osman Kavala Türkiye'de adaletin fotoğrafı gibi 2823 gündür, yani neredeyse 8 yıldır Silivri'de, bir hücrede. İmamoğlu dalgalarından bu yana adını anmaz olduk. Tanıdığım en sakin, en sessiz insanı bizler de sessizliğimizle unutulmaya bıraktık. Aslında bu yazının konusu o değil. Orman yangınında kaybettiğimiz 10 işçi. Bu cümlenin karşılığını hayal bile edemiyorum. Orman yanıyor ve alevler sizi sarmış. O çaresizliği hangi kelimeler nasıl anlatır? Oysa bakıyorsunuz kelimeler çoktan cepten çıkarılmış. Yüreğimiz yanıyor. Şehitlerimizi unutmayacağız. Ailelerine sabır diliyoruz. Ve son olarak bir klasik soruşturma başlatıldı. Kartalkaya Otel yangını faciası da soruşturulmuştu biliyorsunuz. İtfaiye erleri, sıradan çalışanlar tutuklandı. Ama Turizm Bakanı Ersoy hala koltuğunda. İstifa edermiş gibi bile yapmadı. Aldı yatına Ahmet Hakan'ı, faciaya dair tek cümlenin geçmediği sohbet muhabbetle Yunanistan keyfi yaptı. Bakan Ersoy'un adı tam da bugün çok önemli bir haberde daha geçiyor. Bu sitede bulup feci ayrıntılarına vakıf olabileceğiniz haberin özü, özeti şu. Antalya'nın Belek ilçesindeki ormanlık alandaki orman yangın üssünün plan kararının değiştirilerek turizm tesis alanı olarak değiştirildiği ortaya çıktı. Antalya Belediyesi orman yangın üssünün gerekliliğini anlatırken küresel ısınma ve yangın tehlikesinin büyümesinden söz etmiş. O yemyeşil, denize sıfır alana otel dikme hayali kuranlara gel de anlat, cepleri doldurmak varken. Soruşturmaya aslında buralardan başlamak lazım. Zira konuda iki başlık var. 1. Yangın çıkmadan alınacak önlemler. Mesela haftalardır sayısız örneğini gördüğümüz elektrik tellerinin zayıflığı. Dolayısıyla aşırı sıcakta kopup patlayıp doğrudan yangına neden olması. Aklınızda bulunsun. AKP döneminde özelleştirilen elektrik dağıtım şirketlerinde karşınıza çıkacak ilk isimler Cengiz ve Limak Holding. Yani bu beylere neden şebekelerde yenileme ve güçlendirme yoluna gitmiyorsunuz diye sormak lazım. 2. Yangına müdahale. Bu konuda da Cumhurbaşkanı Bey'e sormak lazım. Yaz aylarında yangınların birbirini izleyeceği artık ortada. Sigara attı, yangın çıkarttı, yakalanıp tutuklandığı haberi alevleri etkilemiyor. Tek çare havadan müdahale için yeterli ve gece görüşlü uçak filosu. Şimdi söyleyin bakalım Recep Bey, Türk Hava Kurumu'nun uçaklarını neden devreden çıkardınız? Yerine ne koydunuz? Eleştirilere Türk Hava Kurumu'nun elinde uçak falan yok, uyduruyorlar diye karşılık verdiniz. Peki daha bu yılın başında nasıl oldu da kurumun 8 uçağını haraç mezat satışa çıkardınız?
Yetkililer olayın en sıcak anında soruşturma başlatıyoruz derken açıklamalarına bir sözcük daha eklediler. Titizlikle. Madem öyle şunu da mı soruştursanız acaba? Türk Hava Kurumu kurulurken gelir kaynağı olarak kurban derisi toplama imkanı ve imtiyazı verilmişti. Ancak tarikat ve cemaatler ısrarla pay istedi. Olmayınca kurumun arkasından dolanıp yasa dışı faaliyetle kurban derisi topladı. Acaba Türk Hava Kurumu'nun idam kararında bunlar etkili oldu mu? Titizlikle sorup soruşturmanızı bekleyeceğiz. Gariban Anadolu çocukları, onları hayatın her alanında yoksulluk ve hatta böyle korkunç ölümler bekliyor. Okumuşsunuzdur, biri maaş zammını soruyor, bir diğeri önceki hafta evlenmiş. Kim bilir arkasında acıya eklenmiş ne kadar borç bırakmıştır. Şimdi tabutlarına Türk bayrağı sarılacak, uygun rütbede bir subayın refakatindeki törenle toprağa verilecek. Ve bizler şimdiden faiz indirimini konuşacağız. Yangın kurbanı işçileri unutacağız. Osman Kavala'yı, Can Atalay'ı unuttuğumuz gibi. Ayşenur Arslan.